Arkadaşlar bugün sizle beraber Red Ball oynayacağız. Hemen başlayalım şimdi oyunumuza. İzin verelim. Ve ben birinci bölümden tekrar başlayacağım. İlk ses verelim. Şimdi bir amacımız bizim fabrikayı yıkmak. Yoksa dünyamız kare olacakmış. Kare böyle anlatıyor. Başlıyoruz. Heh. Geçtik bu bölüme. Yeni bölüme devam ediyoruz. Şunu alacağız. Biraz geriye gidelim. Zıplayalım. Zıpladık. Hadi tamam. Öldürdüm. Zıplar mıyım? Bu bölümde bir tane şey vardı. Ay yapamadım. Neyse. Çok hızlı seri seri yapmak istiyorum. Hop. Şunu ilk önce şunu alalım. Bunu şey yapıyorduk, atalım. Şöyle. Götür götür götür. Bu da bırak. Gel. Gel. Geldi be. Hadi yes. Geçtim be. Lan öldüremedim öldürdüm. Şuradan giderim bak. Şöyle. Zıpladım. Yetişemedim. Bu sefer, bu sefer yapacağım. Hadi. Yaptım be. Seviye dört. Şuradan geçelim. Git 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 git. Tamam. Düşme. O düşmedi. Of öldürdüm ben. Yaptım. Direkt öldürelim.
Ben Hı. Şöyle zıplayamıyorum oğlum. Eh, zıplayacağım. İşte benim şu an hedefim, benim hedefim bu bölümde ilk e, on beş yapmak veya on yapmak. İnşallah ya on ya da on beş yapabilirim. Video o kadar uzun olmasın diyor. Hayır, düşeceğim, düşemedim. Video o kadar uzun olmasın diyorum. Aldım. Atlayalım direkt. Ve bu bölümde bitti. Bölüm altı. Bazı yerleri kesmek zorunda kalıyorum çünkü ara sıra reklam çıkıyor. bir, iki. Bunun üstüne şöyle zıplayamadım ya. Of, en sevmediğim şey oldu ya. Bunu alacağız, sonra bunu tekrar ekleyeceğiz. Hadi be. Yaptım bayağı. Hadi yapıyoruz. Gittim. Oy. Aşağı yapıyorduk böyle. Bunu buraya götüreceğiz. Lan fazla gitme. Dur işte. Sonra bu kutuyu bunun içine açacağız. Buradan da böyle gideceğiz. Düşme. Sakın düşme. Tamam. Şimdi ve bu bölümde tamamlandı. Bölüm yedi. Bugün ona kadar oynayacağım. Çünkü video çok uzun oluyor o zaman. Biraz seri seri ilerlesin ama burada şey varmış. Gel bakayım. bir, iki aldım. Oping. Hadi şunu da öldürdüm. Tamam. İki git, tamam. Yaptık. Ee, tamam şunu götür. Lan. Çıktım. Lan hayır. Ben zıpla. Alamıyorum. Ne böyle alırım. Oğlum. Di alım. Niye altı yıldız yapmayı bekliyorum öyle. Çünkü daha arasında çok fazla reklam çıkıyor. Sözlerim çok arada kalıyor. En son neden hepsini altın yaptığımı soruyordum. Daha iyi oluyor ya. Lan yapalım. Gel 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 gel. Buradayım. Gel. Hoppala. Düş. Düşmedi. İki. Tamam. Atladım. Oy. Hemen. Burada bir tane de başarım gelecek. Gelmedi lan başarım. Burasını biliyorum, tamam.
Aldım. Şimdi bunu şöyle yapacağız. Aksan ekleyeceğiz ve o, o arkaya gidecek. Evet oldu. Şimdi bunu ben böyle bir hile yapıyorum. Burada yapmak yerine bu tarafa götürüyorum. Böyle yapıyorum. Şuna çıkıyorum. Şöyle oluyor. Sonra buradan tekrar böyle yapıp buraya çıkıyorum. Ve burada bitiyor. Seviye dokuz, son bir seviye kaldı. Atladım. Şunu şöyle yapacağız. Şunu şuraya götüreceğiz. Evet. Diğerini yapıyoruz. Yaptım. Şunu da